Yalnızlıktan içi içinize sızlayan o acıyı dindirmek için bir şeye, her ne olursa olsun bir şeye uzanacak kadar çaresiz hissettiğiniz oldu mu hiç? Bazen zevkin neden sizi daha önce olduğunuzdan daha boş hissettirdiğini merak ettiniz mi? Ve ruhlara bakabilen bir azizin insanların yalnızlıktan kaçmak için birbirlerinin bedenlerini kullanmaları hakkında ne düşündüğünü kendinize hiç sordunuz mu? bin dokuz yüz on sekiz yılında küçük bir İtalyan manastırında milyonlarca insanın günah anlayışını değiştirecek bir şey oldu. Padre Pio adında bir kapusen rahibi ellerinde, ayaklarında ve yanında Mesih'in beş yarasını taşıyan stigmatayı aldı. Yaralar elli yıl boyunca kanadı. Hiçbir zaman enfeksiyon kapmadı, gül kokuyordu. Ama bu yaraların arkasında başka bir hediye vardı. Hatta Padre Pio'nun kendisini bile dehşete düşüren bir hediye. Ruhlara bakabiliyordu, kalpleri okuyabiliyordu. Ve itirafta her gün yıl be yıl gördüğü şeyler onu yıkmıştı. Yalnızca bin dokuz yüz altmış iki yılında seksen üç bin otuz beş kadın ve on dokuz bin sekiz yüz otuz yedi erkek itiraf için kayıt yaptırdı. Bugün de iki yüz yetmiş üç kişi demek. Padre Pio ömrü boyunca yaklaşık beş milyon itiraf dinledi. Eğer bunun gibi belgelenmiş Katolik tarihine ve azizlerin hayatlarına değer veriyorsanız abone olun. Bu işimizi desteklemenin en iyi yoludur. Ayrıca bu yayını hangi şehirden dinlediğinizi yorumlarda belirtin. Bu senaryo, Aziz'in en kapsamlı İngilizce biyografisi olarak kabul edilen C. Bernard Ruffin'in Padre Pio, The True Story adlı eserinden ve ayrıca on yıllarca Padre Pio'nun yardımcılığını yapmış ve daha sonra kanonlaştırma sürecinde kullanılan ilk elden anlatımları kaydetmiş Rahip Joseph Pius Martin'in belgelenmiş tanıklıklarından yararlanılarak araştırılmış ve gerçeklere dayanmaktadır. Bunlar internet söylentileri değil, bunlar kutsama soruşturması sırasında yemin altında verilen ifadelerdir. Şimdi bilgiye geri dönelim. Yüzü griydi. Stigmata ile işaretlenmiş elleri titriyordu. Rahip arkadaşlarına baktı ve şöyle dedi. Aa, o ruhlar, ne kadar pahalıya mal olduklarını bilseniz. Ve Padre Pio farkı acımasız bir netlikle anlıyordu. Aziz Thomas Aquinas'ın yazılarını incelemişti. O şehveti doğru akla uygun olmayan cinsel zevk arayışı olarak tanımlamıştı. Katolik Kilisesi'nin katekizmini ezbere biliyordu. Bu da şehvetin cinsel zevke yönelik düzensiz bir arzu veya aşırı zevk olduğunu, üreme ve birleştirme amaçlarından izole edilmiş, kendi başına arandığında ahlaki olarak düzensiz olduğunu belirtiyordu. Ama Padre Pio sadece teoloji bilmiyordu. Bu günahları işleyen insanların ruhlarını görüyordu. Şehvetin bir insana içeriden ne yaptığını görüyordu. Padre Pio'ya bir sürü rahip gösterdi. Tarikat rahipleri ve sekülerler, piskoposlar ve kardinaller dahil. Bazıları ayin kutluyordu, bazıları cübbelerini giyiyordu, bazıları çıkarıyordu. Bedenlerini kullanarak daha az yalnız hissetmeye çalışan, sonra da daha yalnız hisseden erkekler ve kadınlardan bahsediyordu. Ruhani çocuklarına bu cazibeleri çekici görünen çürükler olarak düşünmelerini söyledi.
yirmi birinci gün sonunda onu içeri aldı. Ona zavallı kör yaratık dedi. Sonra her şeyi açıklayan bir şey söyledi. Benim sertliğimden şikayet etmek yerine kendinize ilahi merhametin sizi bunca yıllık kutsallıktan sonra nasıl kabul edebileceğini sormalısınız. Korkunç bir şey yaptığınızın farkında mısınız? Saygın görünmek için yıllarca anneniz ve kocanızla birlikte ölümcül günah içinde komünyon aldınız. Tanrı'dan gerçek tövbe etmesi için ona lütuf vermesini istiyordu. Çünkü bir şeyi biliyordu. Gerçek pişmanlık, gerçek değişim niyeti olmadan itiraf işe yaramaz, günah kalır, ruh kapana kısılmış kalır. Ama bu örüntü belgelenmiş vakalarında tekrar tekrar ortaya çıktı. İnsanlar duygusal boşluğu doldurmak için fiziksel zevki kullanıyorlardı. İnsanlar bedenleri geçici rahatlama araçları olarak kullanıyorlardı. Eğer iyi hissettiriyorsa o zaman doğru olmalı diye kendilerini ikna ediyorlardı. Padre Pio parmaklıkların ardından ona baktı ve şöyle dedi. Senin yerine ben mi konuşayım? Modern kültürün tamamen unuttuğu şehvet hakkında Padre Pio'nun anladığı şey buydu. Şehvet aşktan ibaret değildir, kullanmaktan ibarettir. Birine şehvet duyduğunuzda onu bir insan olarak görmeyi bırakırsınız. Onu bir şey olarak görürsünüz, bir nesne, zevkiniz için bir araç. Ve birini bu şekilde kullandığınızda ikinizi de zarar verirsiniz. Ona insandan daha az muamele ettiğiniz için ona zarar verirsiniz. Kalbinizi bencilliğe eğittiğiniz için kendinize zarar verirsiniz. Şöyle yazdı. Cinsiyetin değerinin kadınlığın erkeğe göründüğü tüm zengin değer deposunun bir parçası olduğunu bilmek bir şeydir. Başka bir şey de kadınlığın tüm kişisel zenginliklerini, yani cinselliğin kendisini tatmin etmek için uygun bir nesne olan tek değere, yani cinsiyete indirgemektir. İkisini de hayvanlara indirgeyen kendileri. Biz sadece beden değiliz, sadece ruh değiliz, biz beden ve ruhuz birlikte, bir bütünüz. Ve bedeni ruhun en derin ihtiyacı olan aşka aykırı bir şekilde kullandığınızda kendinizi ikiye bölersiniz. Sana bakmıyorum çünkü irademle seni itiyor ve reddediyorum. Padre Pio Ruhani çocuklarına şöyle dedi. Düşüncenin günahı oluşturmadığını, bu düşüncelere rıza göstermenin oluşturduğunu unutmayın. İmgeler eylemlere yol açmıştı. Eylemler başka birini kullanmaya yol açmıştı. Ve kişi daha önce olduğundan daha yalnız hissederek ayrılırdı. Bir matematikçi Padre Pio'ya itiraf etmeye geldi. Belirli bir günah hakkında belirsiz olmaya çalıştı. Bunu birkaç kez yaptığını söyledi ama tam olarak kaç kez olduğunu hatırlayamıyordu. Ve bu adamın belirsiz konuşarak günahını küçümsemeye çalıştığını biliyordu. Bu, kendini haklı çıkarma biçimidir. Padre Pio'nun sürekli gördüğü şey buydu. İnsanlar kötü yollarını haklı çıkarmaya çalışıyordu. Ama Padre Pio kültürün ne dediğini umursamadı. Tanrı'nın ne dediğini umursadı. Ve Tanrı şöyle dedi, Aziz Paulus aracılığıyla. Tanrı'nın isteği sizin kutsallığınızdır. Yani fuhuş ve zinadan kaçınmanızdır. Paulus bunu birinci yüzyılda Selaniklilere yazmıştı. O zaman doğruydu. Şimdi de doğru. Korintlilere şöyle yazdı. Fuhuştan kaçının. Efeslilere şöyle yazdı. Fuhuş ve tüm pislikler, adınız bile anılmasın. Asla yumuşatmadı, asla taviz vermedi. Çünkü kilise Padre Pio'nun bildiğini biliyor. Cinsel günah sizi yok eder, sizi Tanrı'dan ayırır, sizi kendinizden ayırır, sizi gerçek aşktan ayırır. Onları geri gönderirdi ve ciddiyetle geri döndüklerinde gelmelerini söylerdi.
Bir zamanlar bir tövbekara şöyle dedi. Eğer günah çıkarma izni almak için başka bir rahibe gidersen, onunla birlikte cehenneme gidersin. Bazı rahiplerin yanlış yönlendirilmiş merhametten gerçekten tövbe etmemiş insanlara günah çıkarma izni verdiğini kastediyordu. Ve bu hem rahip hem de tövbekar için ölümcüldür. Onları terk etmek için ona çok pahalıya mal olurlar. İsa ruhlar için kanıyla, ölümüyle. Çarmıhta üç saatlik acıyla ödedi. Padre Pio o ıstırabın yaralarını kendi bedeninde elli yıl taşıdı. Birinin birkaç dakikalığına daha az yalnız hissetmek istemesi yüzünden ruhların kaybolmasına izin vermeyecekti. Çünkü seks, Tanrı tarafından iki insanı kalıcı, özel, hayat veren bir birliktelikte bağlamak için tasarlanmıştır. Evlilik budur. Bu yüzden kilise seksin yalnızca evlilikte olması gerektiğini öğretir. Sadece alma var, sadece kullanma var. Giderilmesi beklenen ama aslında iki katına çıkan yalnızlığı gördü. Onlara şöyle dedi. Sakin ve sabırlı olursak sadece kendimizi değil, ruhlarımızı ve bununla birlikte Tanrı'nın kendisini bulacağız. Aziz Augustinus on beş yüz yıl önce şöyle demişti. Bizi kendin için yarattın, ya Rab, ve kalplerimiz sende dinlenene kadar huzursuzdur. Padre Pio bunu biliyordu. Onu yaşadı. İnsanlar başka her şeyde dinlenmeye çalıştıklarında ne olduğunu gördü. Ama şunu da söyledi. Bir Hristiyanın hayatı kendiliğe karşı sürekli bir mücadeleden başka bir şey değildir. Ruhun kusursuz güzelliğe doğru açılımı, acı pahasına olmazsa olmaz. Padre Pio bir keresinde şöyle demişti. Sevgi ve korku birlikte gitmeli. Sevgi olmadan korku korkaklığa dönüşür. Korku olmadan sevgi küstahlığa dönüşür. Korkusuz sevgi olduğunda sevgi sağduyu ve sınırsızca, nereye gittiğine dikkat etmeden koşar. Modern kültür korkusuz aşkı vaaz eder. İçinden geldiği gibi yaşa, ne hoşuna gidiyorsa onu yap. Kalbini dinle. Doğru geliyorsa doğrudur. Ama Padre Pio bunun nereye vardığını gördü. İnsanları kullanmaya varır, kırık kalplere varır. Ruhları o kadar yaralar ki artık neredeyse hiçbir şey hissedemez hale gelirler. Birini bu şekilde sevdiğinde yalnızlığını gidermek için bedenini kullanmazsın. Evlilikte sonsuza dek kendini ona tamamen verirsin. Ve bu verme eyleminde aslında alırsın. Gerçek yakınlık alırsın. Gerçek bağ alırsın. Yalnızlığı artırmak yerine iyileştiren gerçek sevgi alırsın. Ayine sahipti. Kurtarılacak ruhlara sahipti. Her saatini dolduran bir görevi vardı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Papa John Paul the Second Padre Pio'ya kutsallık payesi verdi. iki bin iki yılında ise aziz ilan etti. Kilise milyonların zaten bildiği şeyi resmen ilan etti. Bu adam bir azizdi. Bu adam İsa'yı görmüştü. Bu adam Mesih'in yaralarını taşımıştı. Bu adam ruhları kurtarmıştı. Başka bir insanın bedenini kullanmanın yalnızlığı gidermeyeceği gerçeğini, sevgi olmadan zevkin boş olduğu gerçeğini, bedeninin bir oyuncak olmadığı ve başkasının bedeninin de bir oyuncak olmadığı gerçeğini, daha fazlası için yaratıldığın gerçeğini, daha iyisi için, sonsuza dek sürecek gerçek sevgi için. Dünyada kilise hayır diyor. Bedenin önemlidir, seks önemlidir, ruhlar önemlidir ve insanları kullanmak bu üçünü de yok eder. Şehvetin günah olmasının sebebi budur. Tanrı eğlenceni mahvetmek istediği için değil, seni boşluktan kurtarmak istediği için.
Birinin aşk yerine şehveti seçtiği her zaman İsa'nın bunu hissettiğini biliyordu. Birinin yalnızlığını gidermek için başka bir insanın bedenini kullandığı her zaman İsa'nın ağladığını, birinin önemsiz olduğuna kendini inandırdığı her zaman İsa'nın "Seni kurtarmak için neye mal olduğumu bilmiyor musun?" dediğini biliyordu. Hepsi sana gerçek sevgiye bir dönüş yolu vermek için. Çünkü ne kaybettiklerini biliyordu. O binada bin dokuz yüz sekiz yılının Eylül ayının on sekizinde fakirhane iken öldüğünü söyledi. Yanık sigarayla uyuyakaldığını ve şilteni tutuşturduğunu söyledi. Yanık ve havasızlıktan öldüğünü söyledi. Hala araftayım, dedi adam. Özgür kalmam için kutsal bir ayine ihtiyacım var. Tanrı bana gelip yardım istememe izin verdi. Birkaç gün sonra belediye binasına gitti ve bin dokuz yüz sekiz yılının kayıtlarını kontrol etti. Oradaydı Pietro Di Mauro. bin dokuz yüz sekiz yılının Eylül ayının on sekizinde öldü. Yanık ve havasızlık, ruhun söylediği gibi. Ve cinsel günahın tövbe edilmediği takdirde cehenneme götürdüğünü biliyordu. Tanrı'nın kötü olduğu için değil, günahın seni Tanrı'dan ayırdığı için ve bu ayrılığı kalıcı olarak seçersen Tanrı senin seçimine saygı duyar. Cehennem budur. Sevgiden sonsuz ayrılık. Çünkü onların şimdi ona kızmasını sonsuza dek Tanrı'dan ayrı kalmalarından daha iyi buldu. İki tarafta rıza gösterdiği sürece birinin bedenini kullanmanın sorun olmadığı söyleniyor. Zevkin yeterli olduğunun söylenmesi. Konuştuğu tahta parmaklığı görebilirsiniz. Orada diz çöktüğünü, karşıdaki adamın ruhunuzu görebildiğini bilerek hayal edebilirsiniz. İnsanları kullanmayı bırakmaya hazır mısın? Yalnızlığını gidermek için bedenlerini kullanmayı bırakmaya hazır mısın? Gerçek sevgiyi beklemeye hazır mısın? Çünkü gerçek sevgi beklerken seni boşluğa razı olmasına izin vermeyecek kadar çok seviyordu. Günaha yönelmek yerine Tanrı'ya yönelirsin. Vicdan muhasebesi, manevi okuma. Bu beş uygulama herkesin hayatını dönüştürürdü. Birine hizmet et, zihnini meşgul et ve arzunu yeniden yönlendir. Alçaklıktır. Tanrı'nın çocuğu olarak onuruna yakışmayandır. Padre Pio günah konusunda sertti çünkü insanları seviyordu. Kendilerine ne yaptıklarını görmelerini istiyordu. Aşk yerine şehveti her seçtiğinde ruhunu yaraladığını anlamalarını istiyordu. Bir dahaki sefere sevmeyi zorlaştırıyordu. Bir dahaki sefere günah işlemeyi kolaylaştırıyordu. Kendini bencil olmaya alıştırıyordu. Asla tatmin etmeyen zevke bağımlı hale gelir, suçluluk tarafından rahatsız edilir, utanç tarafından izole edilir. Başladığından daha yalnız, en kötü günahın binle çarpılsa bile Tanrı'nın merhametinden hala daha küçüktür. En derin utancın Tanrı'nın sevgisiyle kıyaslandığında hiçbir şeydir. En büyük başarısızlığın Mesih'in kanıyla örtülmüştür. Günahlarını itiraf ederlerdi, bazen ağlayarak. Padre Pio onlara günah çıkarma izni verirdi ve ayağa kalktıklarında dönüşmüş olurlardı. Tanrı tarafından Padre Pio aracılığıyla ayinta verir, kilise aracılığıyla verir. Sadece iman gözleriyle değil, gerçek vizyonla ayinin dönüştüğünü gördü, gerçekte ne olduğunu gördü. Tanrı'nın yeryüzüne indiğini, ekmeğe dönüştüğünü, günahkarlar tarafından tüketilmek üzere, onlarla bir olmak için, onları ilahi yaşamla doldurmak için.
Birkaç dakika boyunca üzerini örtmek yerine yalnızlığı gerçekten iyileştiren tür. Bin yıl şöhret, zenginlik, zevk, başarı hepsi bir arada Auschwitz'teki İsa ile geçirilen bir saate değmez. Çünkü insan şöhreti solup gider, zevk sona erer, bedenler yaşlanır ama Tanrı ile komünyon sonsuza dek sürer. Günah çıkar, ayine git, kutsal sakramentin önünde bir saat geçir, İsa'nın doldurabileceği boşluğu onun doldurmasına izin ver. Beklemeyi seçmek acı verir ama bu acı büyüme acısıdır. Bu acı dönüşümün bedelidir. Bu acı çocukları yetişkinlerden, hayvanları insanlardan, köleleri özgür insanlardan ayırır. Dürtüler ve arzular ve geçici isteklerle yönlendirilen kişi değil, derin benliğini, ruhunu, Tanrı'nın yarattığı kişi, gerçek sevgiye yetenekli kişi. Padre Pio'nun elli yıl boyunca vaaz ettiği mesaj budur. Yaralarıyla yaşadığı mesaj budur. Kilisenin bugün hala ilan ettiği mesaj budur. Layık olmanı gerektirmez. Önce kendini temizlemeni gerektirmez. Sadece Tanrı'ya dönmeni gerektirir. Merhamet istemeni, günahlarını itiraf etmeni, İsa'nın kanıyla senin için satın aldığı lütfu almanı. Ve Padre Pio'nun itiraf odasında beş milyon kez olduysa sana da olabilir. Bugün, tam şimdi, ne yapmış olursan ol, kaç kere düşmüş olursan ol, ne kadar kapana kısılmış hissedersen hisset. elli yıl acı, elli yıl kanama, elli yıl Mesih'in yaralarını kendi bedeninde taşıma. Ve öldüğünden iki gün önce on dokuz yüz altmış sekiz yılının Eylül ayının yirmi birinci günü yaralar kayboldu. Tamamen. Yara izi yok, hiçbir şey. Son sözleri İsa Meryem oldu. Sonra son nefesini verdi ve hayatı boyunca hizmet ettiği varlıkın huzuruna girdi. Cenazesinde binlerce insan vardı. Cenaze kuyruğu kilometrelerce uzanıyordu. İnsanlar açıkça ağlıyordu. Çünkü yeri doldurulamaz birini kaybettiklerini biliyorlardı. Ruhlarına kadar inen ve yine de onları seven biri. Tanrı'nın sunduğu en iyiden daha azıyla yetinmelerine asla izin vermeyen biri. Ve cennetten hala çalışıyor, hala aracılık ediyor, hala ruhlar için dua ediyor, hala insanların şehvetten uzaklaşıp sevgiye yönelmelerine yardım ediyor. Her şeyini veren ve hiçbir şeyi saklamayan türden. Sen benimsin ve ben seninim, sonsuza dek, hastalıkta ve sağlıkta, zenginlikte ve yoksullukta, ölüm bizi ayırana dek diyen türden. Kullanmak değil, almak değil ama vermek, bir olmak, hayat yaratmak, Tanrı'yı yansıtmak. İsa'yı ekmek şarabında kabul edin, kutsal yazıları okuyun, vicdanınızı sorgulayın, günah fırsatlarından kaçının, gözlerinizi koruyun, düşüncelerinizi yönlendirin, iyi mücadeleyi verin. Asla terk etmeyen tek odur. Sizi olduğunuz gibi seven ve bu şekilde kalmanıza izin vermeyecek kadar çok seven tek odur. Her boşluğu dolduran ve her yarayı iyileştiren ve her açlığı gideren sevgi.